Ortaokul ve lise öğrencileri her yıl Milli Eğitim Bakanlığı tarafından düzenlenen bursluluk sınavına giriyor. Sınavı kazanan öğrenciler lise eğitimi bitene kadar her ay belirli bir miktar geri ödemesiz burs yardımı alarak eğitim hayatlarına maddi açıdan kaynak sağlıyor. iki bin yirmi bir yılı içerisinde İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumları bursluluk sınavı yirmi beş Nisan iki bin yirmi bir tarihinde yapılacak. beşinci sınıftan başlayıp on birinci sınıf öğrencilerine kadar ortaokul ve lise öğrencilerinin girebildiği bu sınavı kazanmak isteyen öğrencilerin belirli bir puan almaları gerekiyor. Geçtiğimiz senenin açıklanan tavan ve taban puanına göre en düşük alınması gereken puanlar belli oldu. Buna göre beşinci sınıf öğrencileri dört yüz elli, altıncı sınıf öğrencileri dört yüz on dokuz, yedinci sınıf öğrencileri dört yüz dokuz, sekiz ve dokuzuncu sınıf öğrencileri üç yüz doksan dört, onuncu sınıf öğrencileri üç yüz seksen sekiz, on birinci sınıf öğrencileri dört yüz dört. Hazırlık sınıfı öğrencileri ise dört yüz altmış puan alarak burs almaya hak kazanabilir. Buna karşılık olarak öğrencilerin bursluluk sınavından ortalama seksen net yapması gerekiyor. Bursluluk sınavında kontenjan dağılımı ise dört temel çerçevede gerçekleşiyor. Kanunla kendisine özel bir hak verilen, yani korunmaya muhtaç çocuklara daha ayrıcalıklı davranılıyor. Bu durum öğrencilerin daha düşük puanlarla bile burs alabilmeleri anlamına geliyor. iki bin yirmi bir İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumları Bursluluk Sınavı kontenjan dağılımı ise öğretmen çocukları için yüzde beş, ailesinin ikamet ettiği yerde okulu bulunmayan çocuklar için yüzde beş, kanunla kendisine özel hak tanınmış öğrenciler için yüzde on ve diğer tüm öğrenciler için yüzde seksen olarak belirlendi.